Ömrü hayatımda gördüğüm onca şey arasında beni en çok üzen videolardan birisi Pervin Buldan'ın bunları susturun demesi videosudur. Apo rahatsız, barış sürecine karşı çıkanları susturun demesi benim kanıma o kadar dokundu ki Türkiye Cumhuriyeti'nde. Bir bebek katili rahatsız, lütfen barış sürecine karşı çıkanları susturun diyen bir Pervin Buldan'la karşı karşıya geldik. Yani
Sansürün geldiği nokta artık hocam.
evet.
Düşünebiliyor musunuz? Sansürün geldiği nokta.
Evet. Apo rahatsızmış ihanet süreci demenizden. Terör süreci demenizden Apo rahatsız. Diyor ki susturun diyor medyadaki kişileri diyor Apo. Pervin de diyor ki yargı zaten bizim elimizde. Yani daha doğrusu AK Parti'nin, Erdoğan'ın elinde diyor Pervin Buldan da. İstese susturur diyor. Niye susturmuyor diyor. Ya bunun açıklamasını yapıyorum o videoda. İşte bu puanlama sistemi geldi arkadaşlar. Artık maalesef temel problemimiz bu.